Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Saraybosna'nın en önemli noktalarından bir tanesi aslında bulunduğumuz yer. Burası bizim tarihi kayıtlarımızda fetihten sonra yapılan ilk cami olarak geçmekte. Dolayısıyla biz aslında bir yönüyle fethin sembolü olan, genelde insanların Hünkar Camisi diye bildiği ama Cami Atik diye de bizim kaynaklarımızda yer alan ve fetihle doğrudan ilişkilendirilen bir yer. Dolayısıyla böyle güzel bir yeri görmeden diğer taraflara gitmeyelim diye burayı da biz programımıza dahil ettik elhamdülillah. Şimdi bu gezimiz sırasında birçok şahsiyet bizim gündemimize gelecek. Biraz sonra Gazi Hüsrev Bey'e gideceğiz. Hem oradaki külliyeyi hem de Gazi Hüsrev Bey'i biraz olsun tanıyacağız. Genelde insanlar, özellikle Bosnalılar da Gazi Hüsrev Bey'i daha fazla bilirler. Ama manevi şahsiyetler de var. Onları da burada biraz konuşmuş olacağız. Mesela Sarı Saltuk'u konuşacağız, Ayvaz Dede'yi konuşacağız, başka isimleri de konuşacağız. Ama özellikle bu toprakların fethiyle alakadar olan isimlerden üç tanesini biz de bu vesileyle bir daha anmış olalım. O üç isimden bir tanesi İshak Bey, bir diğeri onun oğlu olan İsa Bey, bir diğeri de biraz sonra gideceğimiz Gazi Hüsrev Bey. Genelde buraya daha önceki kayıtlarda İsa Bey Camisi de deniyor. Çünkü İsa Bey'in yaptırdığı bir cami olduğu için böyle ve bu Fatih Sultan Mehmet buraya geldiği için onun adına yapıldığından dolayı Fetihle Fatih Sultan Mehmet'le de anılarak zikrediliyor bu cami. Ve bizim bazı kitaplarımızda, bazı tarih kitaplarımızda çok güzel bir anekdot aktarılır. Bu vesileyle onu da analım da en azından Fatih Sultan Mehmet'in ve buradaki İsa Bey'in de nasıl birer isim olduğunu, özellikle o Osmanlı'nın kültürünü, fetih kültürünün nelere yaslandığını da hatırlamış olalım.
Fatih Sultan Mehmet buraya habersiz bir biçimde geliyor. Aslında haberleri var İstanbul'dan çıkışa, çıkıştan ama buraya ne zaman varacağıyla ilgili bir bilgileri yok. Onun için çok yakın bir yere gelip burada konaklıyor. O günler İsa Bey bundan haberdar olunca hemen askerlerini alıyor ve Fatih Sultan Mehmet'i karşılamaya gidiyor. Sultanım neden haber vermediniz, niye gelişinizi bizi haberdar etmediniz diye bazı şeyler söylüyor. Fatih Sultan Mehmet de diyor ki Allah buranın fethini sana nasip etti. Dolayısıyla sen gelip bizi alacaksın, biz öylece buraya gireceğiz diye ben bekledim diye Fatih Sultan Mehmet orada böyle bir şeyi söylemiş oluyor. Sonra buraya geldiklerinde burayı Fatih Sultan Mehmet'in adıyla ona hitaben yapıldığını söylüyor ve böyle bir şeyle anılmasını istiyor. Ama Fatih Sultan Mehmet bunu da kabul etmiyor. Hayır diyor, buranın fatihi sen olduğun için bu cami senin adınla anılacak diye İsa Bey Camisi olarak o gün anılmasını istiyor ve asla kendi isminin burada farklı bir boyuta taşınmasına fırsat vermiyor Fatih Sultan Mehmet. Bir padişahın böyle bir şeyi gözetmesi ve buradaki işte fethi kazanan komutanın toplum nezdindeki itibarını koruma noktasındaki adımları aslında Osmanlı'nın o fetih anlayışını biraz olsun anlayabilmemizi sağlayacak önemli kodlar bunlar. Ve bu kodları biz tekrardan anlarsak ve bunların aslında dünyamıza verdiği mesajları kavrarsak neleri kaybettiğimizi ve neleri de kazanmamız gerektiğini bu vesileyle bir kez daha öğrenmiş oluruz. Biliyorsunuz burada biraz sonra gideceğiz Gazi Hüsrev Bey Külliyesi'ne. Orası bir külliye, tam bir külliye ve bambaşka bir hava var orada. O külliyede de bu topraklarda ne kadar Osmanlı padişahlarının emekleri olduğunu, ta Kanuni Sultan Süleyman'a kadar uzanan bir çizgide onlarca aslında sultanın emekleri olduğunu göreceğiz. Ama Bosnalıların dünyasında Fatih Sultan Mehmet hep başka bir yerde durur ve kendilerini de Bosnalılar evladı Fatihan diye takdim ederler. O da Fatih Sultan Mehmet'in bu topraklara olan sevgisinin belki de karşılıklı bir tezahürü olsa gerek. Zaten fethin sembolüdür biliyorsunuz şehrin tam merkezine bir camiyi yerleştirmek, çünkü cami İslam toplumunun kalbidir. Ancak o kalp doğru atarsa İslam toplumunun diğer uzuvları, diğer organları hakkıyla görevini yerine getirmiş olur. İslam'ın kurduğu bütün şehirlerde, bütün medeniyetlerde, İslam medeniyetinin kurduğu bütün şehirlerde, şehir merkezlerinde bunu görürüz. Bunu çok canlı bir biçimde Bosna'da, Saraybosna'da da görmüş oluyoruz. Dolayısıyla böyle bir yerde olduğumuzu bilelim ve o güzel topraklar, bu güzel topraklara emek veren Fatih'ten ta Gazi Hüsrev Paşa'ya kadar ve ondan sonra bu çizgiliği devam ettiren bütün Büyüklerimize de buradan bir Fatiha göndererek yolumuza devam edelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.